Kendimle ilgili.
Organiksin en azından. Bunu anlatabilirsin.
Her yerde anlatıyoruz işte çıkıp bir şeyler.
Ya organik modası patladı mesela Türkiye'de.
<chuckles> Doğru söylüyorsun.
Organik filmler çekiliyor.
Organik olayım var, evet.
Yani sevgili Yüksel Aksu buradaydı. Ve organik bir Ege gülmecesi izledik ve çok da hoşumuza gitti Entelköy, Efeköy. Bunu bir kenara koyarsak sen de çantanda bildiğin organik geziyormuşsun. Yani elbisen organik, ne bileyim yediğin içtiğin organik herhalde.
Yok, elbisem organik değil.
Değil mi?
Hayır.
Organik elbiseler var biliyorsun değil mi artık?
Var, biliyorum.
Vallahi patladı. O bile gidiyor. Organiğe bir merakın var mı?
Çok fazla, çok seviyorum.
Çünkü çok zor hani bu çağda organiği bulabilmek.
Evet.
Ne yapıyorsun? Bir...
Mümkün olduğunca yani bulamadığımız için zaten o ben şeyleri seviyorum çünkü her şeyin mümkün olduğunca doğalını yaşamayı, doğalını seviyorum. İnsanların da öyle.
Hı
<chuckles> O yüzden kendim de mümkün olduğunca doğal yaşamaya ve doğal beslenmeye çalışıyorum. Ve tasarruflu olmaya çalışıyorum. Hani yaşantımı uzun yıllara yaymak istiyorum şarkı söyleyerek, insanlara hizmet ederek. Dolayısıyla kendime ve bedenime sağlıklı bakmaya çalışıyorum. Yeterince zaten dışarıya çıktığımızda, adım attığımız anda hem stres bizi boğabiliyor hem egzoz dumanları, bir sürü şey şehir içerisinde biliyorsun ki o karmaşa, o kargaşa, o dünyanın içerisindeki problemler sıkabiliyor. Bari hani bedenimizi enerjisel anlamda yüksek tutarsak güzel ve doğru besinlerle bunları daha işte hastalıklar yayılıyor biliyorsun, işte kanser, bir sürü hastalık oluyor.
hı. Hı hı.
İnsanlar hep işte birazcık kendileriyle ilgilenmediklerinden bence, kendileriyle uğraşmadıklarından, kendileriyle pek yüzleşme vakitleri yaratmadıklarından kaynaklanıyor. Bütün hastalıklar aslında burada. Dolayısıyla ben biraz hem bedenime, hem beynime, hem kalbime yatırım yapmayı seviyorum. Bir de ruhuma tabii ki.
Ne kadar yatırıyorsun ayda?
<chuckles>
Ayda ne yatırıyorsun ve faiz nedir ya? Oranları alalım, pariteleri.
Vallahi bilmiyorum, dengeli bir şekilde hepsine bir şeyler veriyorum yani. Hem hepsini beslemeye çalışıyorum.
Tamamdır. Harika bir şey. Hatta senin bir lafın var. Çok da güzelliğimi korumak için beynimi geliştiriyorum demişsin.
Yani beni öyle sporda biraz fazla görüp de hani çok kas geliştiriyor gibi zannettikleri için biraz hani tamam sporu seviyorum, spora ama hani beynimi de geliştirmeyi seviyorum.
Ya ne bileyim insan zihni benim gibi bir şireyi prense çevirebilir mi? Canım beyin de bir kaslar topluyor ya. Var orada da.
Sonuçta sadece hani spora giden bir insan değilim. Kitap da okumayı seviyorum, araştırmacıyım. Onun dışında yani sadece böyle güzelliğine düşkün bir bayan, spor yapan bir bayan, organik beslenen bir bayan değilim. Aynı zamanda araştırmacı bir bayanım, seyahat etmeyi seviyorum, kitap okumayı seviyorum. Kişisel gelişimlerle ilgili workshoplara katılmayı seviyorum. Daha bir sürü şey seviyorum, yazmayı seviyorum. Kendimce bir şeyler yazıyorum, şiirler yazıyorum, şarkılar yazıyorum. Albümlerde kullanılır, kullanılmaz diye bakmıyorum ama kendimi ifade etmeyi seviyorum. Her şekilde.
Ya harika, o da seni besliyor zaten, ayakta tutuyor.
Dans etmeyi seviyorum.
Biliyorum.
Sonra.
Yarışmayı da seviyorsun hatta dans konusunda.
Hatta yarışmayı hiç sevmiyorum ama <laughs> hiç sevmiyorum yarışmayı.
<laughs> Neyse en azından bu yarışmalar insana ne yapmaması gerektiğini öğretiyor.
<laughs>
Yarışmaması gerektiğini öğretiyor. Sen kendinle yarışında gayet iyisin.
Sadece dans etmeyi seviyorum. <chuckles>
Burcu bir arkadaşımız Alonso Manya denilen bir arkadaşımız Burcu Güneş.
Anlatılmaz yaşanır diyor. Yani bunu her tarafa çekebilirsiniz, bilemem. Bugün konuşmakta zorlanıyor muyuz? Evet, zorlanıyoruz. Çünkü bugün en uzun gece. Nasıl biter bilemiyorum.
Ciddi mi söylüyorsun?
Ya.
O yüzden evet.
Aa, bilmiyordum bak, unuttum bunu.
Evet, yani yılın en uzun gecesini bu gece yaşıyoruz.
Takip etmemişim.
Böyle takıntılarım var mıdır? En uzun gecede işte bir şey yapayım. İşte Hıdrellez'de şey bağlayayım.
Yok. Tek takıntım. Ah, Hıdrellez'de doğru yaparım öyle bir şey, evet.
Hıdrellez ya. İzmir, Hıdrellez filan ha.
İzmir ve Hıdrellez. 7 takıntım vardır benim.
7.
7 07 07 doğumluyum.
Evet.
Ve mesela saatim işte 7'li rakamlara kuruludur. Mikrodalga 7'de durdururum. Ama bu çok ciddi bir, yok o kadar değil ama sadece bu beni mutlu eden küçücük şeyler.
Evin kapısını 7 kere kilitlersin filan. Ha?
Aslında hayat nasıl baktığınızla ilgilenen takıntılar falan değil ama Steve Jobs'un hayatını okuyorum. Sonuçta çok kötü başlayan bir hayat hikayesi var. Fakat işte beyin ve algı nasıl değişiyor?
Hı hı.
Bu adam doğuyor, annesi sadece işte üniversite mezunu olsun ama ben bakamıyorum deyip işte babası da gidiyor, evlatlık veriyor. Evlatlık verilen bir insanın hayat algısına bakar mısınız? Bunu sonra hayatında siz doğdunuz, dünyaya geldiniz. Seçme şansınız yoktu. Ne anne babanızın ne sizin. Ama ben seçilmiş insanım. Çünkü evlatlık alınırken ailem beni seçti diye algılıyor. Böyle başlayan bir hayatta
Vay, çok şeker.
Evet.
Çok tatlı bir bakış açısı.
çok çok.
<laughs> Süpermiş.
Yani ben hayran oldum. Zaten hayrandım. Böyle bir hani hayal dünyası, bu kadar yapıcılık nasıl çıkıyor? İşte böyle çıkıyor.
Muhteşem. Evet.
Yokluklardan ya birçok şey aslında belki de yokluk kaynaklı.
Muhteşem bir şey.
Ya ben adam gitti, aletleri hala böyle elimizin altında yani bir elma soktu hayatımıza, çıkartamıyoruz o elmayı efendim.
Aynen öyle.
Sever misiniz elma?
Bayılırım.
Yeşil, kırmızı?
Kırmızı, tatlı kırmızı.
Kırmızısı iyidir. Amasya.
Ve kabuk soymadan asla ne salatalığı ne...
Kabuk. Onları nasıl yiyeceğiz Sayın Doktor?
<laughs> Bak şimdi takılma bana.
Ne bileyim ama ya. <laughs> Böyle çıkıp anlatıyorlar.
Yani kabuk soymak, özellikle kabuklarında ne üzümü, ne salatalığı, ne elmayı asla kabuklarını soymadan tüketirim ben.
Ben de.
Harika. İşte sağlıklı beslenmenin birkaç ipucu size.
Harikaymış. Kabuklarıyla devam edeceğiz. Orhan abi kabuklarıyla bir hayatı yemek de var. <laughs> Enfes bir soru var.
<laughs> Ne alakası?
<laughs> Son iki dizisi Orhan Bey oynadığı Kaya Can soruyor. Son iki televizyon dizisinde erken ayrıldı. Neden dizilere renk ve ağırlık katıp kayboluyor diye. Üf, güzel soruymuş be.
Oo, çok güzel sormuş.
Wow.
Odo.
Çok güzel sormuş.
Valla benim
Şimdi sen gittikten sonra o al yazmalı mı? Alı gitti bir kere. Yazmalım kaldı.
estağfurullah, estağfurullah.
Heh. <laughs> Yok canım ya, Allah Allah.
Benim çocukken idol oyuncum Alain Delon'du. O da her filminde ölür biliyorsunuz. Sanıyorum öyle bir şey yazgısal, astral bir beraberlik oldu. <laughs>
<laughs> Ben astrallere yalnız bıçak yaptım, görmediniz.
Ya.
Elim havada kaldı.
<laughs> Alain Delon ölür, ben de onun peşinden ölürüm ya. Gayet güzel.
Sizin dizilerde Çok güzel, seven bir adamı canlandırıyorsunuz ya. O karakter, o bakış, o duygu inanılmaz güzel bir...
Bir şey söyleyeyim mi? Şiirlerinde de öyle çok seven bir adamı yazıyor zaten.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Güzel yazıyor. Orhan Alkaya'dan rica etsek bir şiir okur mu? Bunu gecenin biraz daha ilerleyen, uzun bir geceymişiz. Biraz daha ilerleyen saatlerinde sanırım kandırabilirsem Orhan abiye yaptıracağız.
Kitabımı bulursanız tabii. Burada görmüyorum.
Kitabınızı bulursak. <laughs> Bizde hareketler böyle çabuk bulunan. Şeyden hemen oradan bizim şey kitapçı var ya, çal oradan gel, yarın şeyini, ücreti neyse öderiz. Yönetmenliğinizi merak ediyorum. Yani sonuçta oyunculukta hakikaten o bakışta, duruşta bir kusursuzu gördük. Şiirde, dizilerde kusursuzu gördük. Yönetmenlikte de böyle mi? Böyle miydi yani?
Yok, hani kusursuzu hedeflemiyorum, tam tersine. Hata yapma şansımı zorlarım her zaman ki yeni bir şey yapabileyim.
Hı hı.
Yani yönetmenlikte de şiirde olduğu gibi izini sürdüğüm meselelerim var. Tiyatro çok temel bir sanat ve çok önemli bir özelliği var. O anda sıcağı sıcağına izleyiciyle ilişki kuruyor. Ama yetersizlikleri de var. Bunları nasıl telafi edebilirim? Çok yakın bir an gösteremiyorsunuz mesela. Yani bir gözün içine odaklanamıyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi mesela şu anda çalıştığım oyunda bunu deniyorum.
Ne çalışıyoruz şimdi?
Rosenbergler ölmemeli. Yargının siyasallaştığı bir yerde adalet nasıl sağlanır problemi.
Allah Allah. Niye giriyorsun ki bu konulara? <laughs>
1950'ler Amerika. Önemli bir oyun, çok önemli bir oyun. Yani bu söyleyecek çok sözü olan bir oyun. Şimdi onu deniyorum burada.
Hı hı.
Yepyeni bir anlatım arıyorum.
Hı hı.
Yapıla gelen şeyler çok yeterli değil çünkü duygu olarak.
Hı hı.
Zaten yaptığınız şeyleri tekrarlamak da çok hoş değil. Zaman kısa. Yeni bir şeyler yapmak lazım. Nasılsa sorularımızın çok büyük bölümünün cevabını almayacağız giderken. Ama hiç değilse birkaç tanesini çözelim gidelim.
Alıp gidelim. Hı hı. Hı.
Şimdi onu arıyorum. 50 sahneye böldüm oyunu. Ve durmadan akan bir oyun. Bunun içinde çift kamera interaktif olarak çalışıyor.
Oo, bayağı değişik bir şey.
İşte son günler onun yorgunluğu, onun telaşı var şu anda.
Onun yorgunluğu ve heyecanı var anladığım kadarıyla.